Selam arkadaşlar, tatil vloguma hoş geldiniz. Manavgat'a gidiyoruz. üç gün bir tatil olacak bu. Ama gidene kadar birçok hadise geldi başımıza. Göreceksiniz zaten birazdan. Biz zaten yolculuğu uzatmayı çok severiz. Yani mola vermeyi, orada burada yemeği içmeyi falan çok severiz. Ama aynı zamanda da bir sıkıntı oldu ki arabanın egzoz borusunu bir yere, yüksek bir yere çarptık ve egzoz borusu koptu ki zaten biz daha öncesinde kaza yapmıştık. O yüzden sallanıyormuş.
Biz de yiyebiliyoruz.
Hayır.
Protein varsa beş liraya yiyin lan.
Çok az diyorlar benimkilere. Ya bu ne? Ağızları çok komik. Yolculukta bu durduğumuz yer bir balık restoranı. Kendin tutuyorsun ve kendin yapmıyorsun. Onlar yapıyorlar. Ama burada genelde sazan var. Biz alabalık yedik. Sazan yemedik yani. Bu sazanlar hatta yenilmiyormuş sanırım. Aslında kendin tutmuyorsun. Bu da böyle bir <laughs> ayrıntı yani. Burada balığımızı yedikten sonra güzelce yolumuza devam edecektik. Ama yolculuk iyice uzadı. Söylediğim gibi yani bir tamirciye falan uğramak zorunda kaldık. Yolumuz çok uzadı ki bu balık restoranı da yolumuzun ters yönlerindeydi. Geriye döndük. Sonra tekrar ilerledik falan filan derken Afyon'dan Antalya'ya bayağı yolumuz uzadı gitti. Resmen biz Manavgat'ı Afyon'dan bir sabah birde çıktık. Akşam onda vardık. on saat sürdü yolumuz. Bizim yolculuklar hep böyle sürer.
Arkadaşlar köyden misafirlerimiz geldi.
<laughs> Arabayı yaptırmak için yine geldik böyle bir yere çünkü bozuldu. Çoğu videoda sesim olmayacak. Arkadan konuşacağım çünkü hepsinde telif yemem garantili yani. Özellikle şarkı açıyorlar. Aynı zamanda otelde full şarkı vardı. Full bu şekilde konuşacağım. Böyle bir vlog olacak bu seferki.
<laughs> Çekimdi bu.
Tamirci amca için.
Ya.
Şimdi bir roman var yanımda.
Arkadaşlar bugün hükümetin... Dayıcım.
Yolculuktan o kadar sıkılmıştım ki yani çay içmeye geldiğimiz yerde böyle kendimce küçük oyunlar oynadım. Size de bu skilllerimi <laughs> göstermek istedim. Saatim çay bardağının tabanı olabiliyor. Tripodumu aldım, bacamın üstüne koydum. Makyaj yapmaya çalışıyorum arabada çünkü artık varacağımız yere yaklaştık. Ağzım yüzüm kayıp durmasın birazcık, yani azıcık bir makyaj yapmaya çalışıyorum. Hepsinin akacağını bilerek terden. Hemen size gösterdim, o allığı da yaptım. Bakın oh ne güzel yaymışım. Saçımı da tarıyorum ama tararken bozuluyor yani. Camı açmazsan da ölürsün. O yüzden sıkıntılı bir durum. Antalya çok sıcaktı zaten. Antalya'ya girmeden Afyon'dan itibaren sıcaktan zaten ölmek üzereydik yani. Bu yıl acayip bir sıcak, ayrı bir sıcak var.
E, tatile gelir gelmez de diskoya girmezsek olmazdı. <laughs> Yani otelde gezmek için ilk sahiline gittik. Sahilinde açık hava diskosu gibi bir yer vardı böyle ve müziklerden dolayı sesi kapattım. Gelir gelmez annemgil erik dalı oynamaya başladı. Yani <laughs> çok tuhaf bir aktivite. Yoldan sonra, on saatlik yoldan sonra iyi bir aktivite aslında. Biraz kurtlarını döküyorsun.
Yana.
Burada Lena'nın doğum gününü kutluyoruz.
Happy birthday to you, Yana.
İnşallah telif yemez.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Доброго рождения to Miss Yana.
Lena.
Thank you.
İyi ki doğdun bebişim. Otele o kadar geç geldik ki ilk günümüz gitti. Resepsiyona geldik artık o disko alanından sonra. İlk günümüz bitti. İki gün tatil yaptık sadece. Evden getirdiğim prizi ortamıza çektim.
Can Yaman ve kaslar işte böyle poz verdi.
<laughs> Sabahleyin. <laughs> İnşallah yanarak uyanmayız. Ama çok işe yarayacak.
Sabah Yahudi gibi yanacağız, kül olacağız böyle.
Hayır Allah. Ve oha çok karanlık oldu.
Prizin dur.
Neyse.
Sen söyle.
Ha, burada bizim oha yanıyor sandım. Bizim yatağımızın üstünde led lamba var. O yüzden romantik ambiyanslı bir yer.
Prizin yatakta olması stratejik olarak doğru bir karar mı?
Hmm.
Tartışma parantez içinde.
Evet. Telefonumuzu şarj etmemiz için çok mantıklı.
Ee, evet.
İşte böyle yarın da otelde neler yapıyoruz diye şeyler çekeceğim bir sürü.
Ölmek için de güzel bir yer.
<sighs> Şimdi uyuyoruz. İyi geceler.
Abla ben buna dil atsam ne olur? <laughs>
Dil atma Abdullah. Sakın gece terleyeyim de içine ter akıtayım deme. Artık sabah oldu ve oteli göstereyim birazcık istedim. Otel böyle küçük küçük tek katlı odalar halinde ve bir ana binası var. Biz tek katlı odalara girdik çünkü aile odasıydı. Bir tane oda var. Arkada da bir tane daha oda var. Beş yataklıydı bizim odamız tam olarak. Biz anne baba yatağında yattık aslında. Günaydın millet. Her gün bu otelden sahiline kadar inen yoldan yürümek zorundayız. Çünkü sahil orada. Burası çöl. Arkadaşlar kapattığımdan beri sabah kalkar kalkmaz denize gittim. İlk günden bu kadar yandım. Böyle buralarımda izler.
<laughs> Boran'ın video geldi. <laughs> Kamerayı koyup geri alıyor.
Gözüküyor mu? Böyle ya. Sahilde oturuyoruz ve Sprite istemiştik. Soda koymuş abi. Onu içiyoruz.
Sana dağları taşları getiririm dedi. Suyunu zor bulmuş bak. Sprite istedim.
Öyle. Bu arada Antalya'da bugün hava bence güzel. Bayağı sıcak. Deniz de çok sıcaktı. Denize girdik. Sonra havuza gittik. Havuzda aquafit falan yaptırdılar. Güzel geçti.
Pınar Deniz mi konuşuyor amına koyayım ekranda biz yokuz.
Evet, öyle olmuş.
Şezlonglar anlatıyor.
<laughs> Hayır.
Bugün deniz güzeldi.
Manzara ya. Allah Allah. Güzel bir gündü. Hoşuma gitti. Dün burada birileriyle tanıştık biz. Kızları gece vlog çekmek için dışarıya çıktılar, tamam mı? Başka bir yere gittiler. Ben de anneme dedim ki anne dedim ben de çekerdim. Keşke ben de gidebilseydim, tanışsaydık falan filan dedim. Sonra bu sabah öğrendim ki vlog değil, Snapchat'te anlık olarak paylaşabilmek için gecenin bir vakti Apollon Tapınağı'na <laughs> gitmişler.
Bunu nasıl öğrendin lan?
An- annemle sabah, annem sordu sabah dün vlog çektiler mi diye.
Ha.
Ondan yani çok saçmaydı.
Snap çekmiş.
Neden? Çünkü Snap'e zaten yeni bir özellik geldi. Eskiden çektiğim veya bayağı S S aldığım bir şeyi şu anda gidip görüyormuşsun gibi paylaş.
Aynen. Bana şuradan bir taş.
Çok kötü yandım ama benim canım acımıyor. Birazcık acıyormuş tamam. Abdullah sırtıma elinizi geçecek mi diye şaplattı.
Benim canım yanmaz kardeş.
Şap diye. Annemle babam sürekli tatil bu ya, uyunur dediği için uyurken ben de otelde dolaşıp böyle şeyler yaptım sürekli. Oh. Yüzüme bakın ne kadar yanmışım, inanamıyorum ya. Sadece iki günde bir insan bu kadar yanar mı hiç anlamıyorum. Tenim gerçekten yanmaya çok müsait. Ve burada da sesi kapatmak zorunda kaldım. Yine yanıklarımı gösteriyorum çünkü havuzun oradaki şezlonglardaydık ve şarkı vardı yine. Ve ben iki kez telif yedim. Elbisemi gösteriyorum. <laughs> Akşam olunca Side Antik Kenti'ne gittik. Apollon Tapınağı'nı da gördük. Çok güzeldi.
Two thousand years later.
Oteldeki süremizi doldurduk. Sonra gittik hemen Belek'e. The Land of Legends'a. Gerçekten otel mükemmel zaten, diyecek bir şey yok. Çok da keyifliydi. Oralardan birkaç kesit çektim size göstermek için. Çok keyifli ve çok <laughs> pahalıydı. Harika bir yerdi. Bayıldım. Fotoğraf çekilmek için güzel bir yer. Ee, özellikle gece ışıklı hali acayip güzel oluyor buranın. Ben fotoğraflardan gördüm de gündüz böyle ama. Gündüz de güzel ama gece ayrı bir güzel. Yani gideceksiniz bence gece gitmelisiniz. Gece orada çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz.
Aynı zamanda da bence yani gündüz giderseniz eğer boş oluyor. Gündüz için farklı bir kombinasyon yaparsınız kıyafet olarak. Akşam çok kalabalık olduğu için fotoğraf çekmek bence birazcık daha zor olabilir. Ama akşam için de farklı bir kombinasyon yaparsınız. Hangi fotoğrafı beğenirseniz onu koyarsınız. Ama kesinlikle gündüz çok sakin, çok güzel. Nyam nyam nyam. Pis, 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 pis. Merhaba. Hello. Konuş. Belek'ten sonra Antalya merkeze gittik. Orada bir güzel yemek yedik. Sonra Afyon'a döndük. Gerçekten bu konu yüzünden üzgünüm ama olsun. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mua.